Herkese selamlar. Bugün bir Get Ready With Me söz konusu. Abimin nişanına hazırlanacağım. Ee, bir de şey yaptım. Kendime e, bronzlaştırıcı sürdüm. O yüzden bronzum bayağı. Biraz fazla kaçırdım hatta. Olsun. Fazla diye bir şey yoktur. Ee, neyse işte fazla diye bir şey yoktur, tamam mı? Şimdi ben saçımı saracağım. Saçımı sarmadan önce bir içecek hazırlayacağım kendime. Günün kupası budur. Evde bu varmış, o yüzden bundan koyacağım. Karadut renk üzümü. Soda. Aa, buz da koyacağım. Unuttum. Ah, buz kalıbı bitince tekrar doldurmayan biriyle aynı evde yaşıyorum. Ah, ah. Bir de çok random aklıma geldi. İçine nektarin doğrayacağım. Kalanını da yiyeceğim. Biraz da çılgın. Hmm. Kestiklerimi de böyle koyayım. Tadı bayağı güzel oldu. Face reveal zamanı. Bitti. Şurada bir sivilce çıktı. İki gün önce söndürmeye çalıştım ama sönmedi. Olsun. Şöyle. Bu aralar yüzüm bayağı kuru. O yüzden nem bombası yapacağım. Takma kirpik aldım. Hayatımda ilk defa deneyeceğim. İnşallah yapabilirim. Ben bunu TikTok'ta bayağı baktım. Çok güzel duruyor diyorlar. Çiçeğimi göstereyim mi? My baby, my baby, you're my baby, say it to me. Şaka yaptım, benim değil. Normal direkt bigodiye saracaktım ama bir de üstünden birazcık fönleyeyim. Öyle geçeyim. Büyük silah ortaya çıktı.
Ay. Ekstra nem için ton, toner. Octobody dersin. Dostun dersin. Güvenirsin ama seni kaydırır böyle işte. Neyse ya, böyle güzel. Şöyle. Bir kibritim var, hadi bakayım. Biraz boku yemiş. Ay mumu yaktım. Kendisine. Ha, tamam. Only cozy vibes. Ben nişan elbisemi normalde Depop'tan alacaktım, tamam mı? Depop'ta şey, e, dolabın yurt dışı versiyonu gibi. Gibi değil, direkt öyle. Ama birazcık geç baktım. O yüzden e, benim alacağım elbise kaç? seksen beş dolar mı neydi? E, hızlı kargoyla, hızlı kargonun ücreti de yetmiş dolarmış. Aslında son dakikaya bırakmasaydım alabilirdim. E, ama nasip değilmiş. Ben de başka bir elbise aldım ama elbise o kadar güzel ki. Tam bir Stella gibi olacağım. E sadece şu an çantasını göstereceğim. Kalanı şey olsun, sürpriz. İçine telefonumun bile sığmadığı o minnoş çanta. Çok güzel. Saat üç. Biz beş gibi çıkacağız. Yani zamanım var.
Young, young, young,
I had a dream where all the kills me for the money. She thinks I left them in the world. Eyeliner.
That's true. You'll just have to taste me every time you breathe air. Just know I was
We don't talk anymore. What was all of it for?
Me, me. Don't try to change me in any On me. Don't screaming, play with your mind for no reason. I know you love how I taste it.
Evet, şimdi kirpiği deneyeceğim. Hadi bakalım. Makyajda biraz aksaklıklar oldu. Çok yakınlaşmayınca fark edilmiyor. Ee, çok sıkıntı yok. <laughs> Çok sıkıntı yok. Şimdi sanırım önce yapıştırıcıyı sürdükten sonra biraz beklemek gerekiyor kuruması için. Ee... Oha! Daha takmadım ama oha! Evet, böyle bir şey olacak galiba. Aa! Hadi bakalım.
I'm super so put it go boy.
Hmm. Evet, kirpikleri hiçbir sorun olmadan takabildim. Benim şu kirpiklerime baksanıza. Bayıldım. Bu ne? Bayıldım şu anda ve kendime ilk defa kirpik taktım bir de ilk defa taktım. İskandinav kızı gibi hissediyorum şu an tam olarak. Bu ne? Ay inanamıyorum. Çok... Ay başına bir şey gelmesin. Bayıldım. Bayıldım. Ben ipek kirpik mi yaptırsam lan? Bu ne? Çok güzel. Oha. Acaba şimdi ben spreyi şeyden önce sıkmayı unuttum. Bir şey olur mu ki? Olmaz herhalde. Şimdi bol bol sıkacağım. Ben bunu aldığımdan beri az az sıkıyordum. Bitmesin diye biraz bol bol sıkacağım. Tamamdır. Bu rüzgarda falan uçmaz herhalde değil mi ya? Evet, şimdi bunları çıkartabilirim. Zaman geldi. Ben tam koluma şöyle takmalık bir şey arıyordum, tamam mı? Ee, ama bayramdan o bayramdan dolayı kargolar çalışmıyor ya. Ben de almayı unuttum. Bayağı istiyordum. Sonra Ebrar bacım hediye aldı ve bilmiyordu yani. Hani haberi yoktu böyle bir isteğim olduğundan. O yüzden çok mutluyum. Evet, saç makyaj yapıldı, yapıldı dedim. Yapıldı. By makeup is done by me. Çok hoşuma gitti. Şu kirpiğe bakar mısınız ya? Bayıldım. Ben ipek kirpik yaptıracağım. Dışarıda full göstereceğim. Tam da arka planımıza uygun oldu. Tam. Mesela burada bu tarz pozlar verebiliyorsunuz.
Kirpiklerim. İpek. Doğal, doğal.
Aynen. Evet.
Bilerek attım.
Hı hı.
Bu şekilde.
Her zamanki hali.
Evet. Buraya gelmiş canlar. Pardon, pardon, izinsiz alamazsınız. Pardon. Kirpik onda on. Değil mi?
Yeah. Evet.
Bayıldık.
Evet, bayıldık.
Herkes bayıldı.
Hala aynı duruyor.
E canım tabii doğal yani.
Evet. Bozulacak bir şey yok.
Hani takma bir şey yok.
Ay, evet. Evet.